Kavga rüyaları tek bir şekilde yorumlanmaz, pek çok anlama gelebilmektedir. Eğer kişi rüyasında silahla veya tüfekle kavga ettiğini görürse hayırlı bir işe vesile olacak demektir. Rüyasında kılıçla kavga eden kişi iş hayatında rakiplerini alt edecek demektir. Rüyada kendisini savaş alanında gören kişi Allah katında hayırlı işler yapacak ve kahramanca hareketlerde bulunacak demektir. Eğer kişi rüyasında ağız kavgasına girdiyse bu yakın zamanda yaşanacak sorunlara işaret eder. Rüyada kafa kafaya biriyle dövüştüğünü gören kişi yakın bir dostunun ihanetine uğrayabilir. Rüyasında bir kişiye küfür ettiğini gören kişi gerçek hayatında sıkıntılar çeker ve kendi hatalarından kaynaklı sıkıntıları yüzünden zor günler yaşar. Rüyada bir kadınla veya bir çocukla kavga ettiğini gören kişi hayatta zayıf insanların haklarını gasp etmektedir veya onların üzüleceği davranışlar sergilemektedir. Rüyasında kavga edenleri izleyen kişi ise gerçek hayatta da haksızlıklara karşı gözlerini yummakta ve görmemezlikten gelmektedir. Eğer kişi rüyasında sevgilisiyle kavga ettiğini görüyorsa gerçek hayatta ilişkileri daha güzel olacak demektir. Rüyasında anne ve babasıyla kavga ettiğini gören kişi ise gerçek hayatta büyük bir günah işler.